Claude ise zaten yanlış çözümü buldu. altı istasyon ve beş istasyon denemesi yaptı. beş istasyon denemesinin uygunsuz olduğunu, altı istasyonla çalışılması gerektiğini söyledi ve altı istasyonla beş istasyon önceki sonraki karşılaştırmasını da bu yönde yaptı. Yani bu gözle bakarsak hat dengeleme çalışmaları ile ilgili olarak verilerimizi, çevrim sürelerimizi biliyorsak, müşteriye hangi zamanda o çıktıları göndermemiz gerektiğini, yani takt zamanı biliyorsak, bu konuda en iyi sonucu veren Manus A I gibi gözüküyor. Önceki ve sonraki durum karşılaştırması için de eğer mevcutta biz şu anda yedi istasyonla çalışıyoruz, her bir istasyonun çevrim süreleri de bunlardır şeklinde bir bilgi verdiğimizde önceki ve sonraki durum karşılaştırmasında bunu kullanarak yapabiliyor. Dolayısıyla verdiğimiz bilgiler ışığında halüsinasyon görmeden doğru bilgiyi doğru şekilde yorumlayarak bize sonuçları veren ve bunu grafik olarak da gösterebilen kazanan yapay zeka aracı Manus A I gibi gözüküyor. En kötü sonucu da Claude verdi.